Merhaba arkadaşlar. Bu akşam biliyorsunuz UEFA Kupası maçları var ve ben de çok güzel bir kupon çıkarttım. Bunu da sizle paylaşmak istiyorum. Yani gerçekten de eğer yüklü miktarda basarsanız para kazandırır. Ama tavsiye amaçlı değildir. Yatırım amaçlı değildir. İster oynayın ister oynamayın. Beni bağlamaz. Ben yapın diye söylemem. Sadece yaptığım kuponu paylaşmak istiyorum sizle. Çok da güzel kuponlar. Maçları söyleyeyim. Söylerken de yani lütfen dediğim gibi dikkate almayın. İster alın ister almayın. O sizin bağlayacağınız, sizin bileceğiniz bir şey. Ben size gidip illa kupon yapın demiyorum. Birinci maçın tuttuğum maçlardan çok araştırmasını, analizini yaptığım bir maç. PAOK Malmö maçı. PAOK maçını bir geçiyorum. Norwich Stavanger maçı var. Norwich'de bir geçiyorum. Banko. Twente Salzburg maçı var. Twente Salzburg maçı karşılıklı gol var olur ve üstü olur. Fenerbahçe Lille, Türkiye'nin Fenerbahçe takımından. Fenerbahçe bu çok ihtimalli bir maç. Karşılıklı gol var olur. Ev sahibi birinci yarı atar olur. Birinci yarı 5-6 korner olur. Birinci yarı karşılıklı gol var olur. Ben karşılıklı gol var oynadım. Bogo maçıyla Bodo Glimt'le J. Bielsko maçı var. Bogo maçını da bir tutuyorum ama sürpriz olma ihtimaline karşı var da olabilir bu maç. Oranı çok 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 düşük. Düşük olduğu için de bu maçlarda hep sürprizler geliyor. Onu da karşılıklı gol var olur ya da sıfır geçiyorum. Uskule Belçika Uskulesin Gliose maçıyla Slavia Prag maçı var. Bunu da karşılıklı gol ilk yarı var olur. Maç sonucu var olur. Karşı toplam 2-3 gol olur. Skorlarını oynadım. Kuponumu değerlendirdim, yaptım, analizlerini çıkarttım. Bu söylediğim 6 maç sürprizler de var aralarında. 2 tane. Diğerleri de normal. Bence tutar gibime geliyor. Ben kendim yaptım. Bu akşam deneyip göreceğiz. Böyle de bir video çekmek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Ha dediğim gibi size tavsiye etmiyorum. İsterip oynayıp oynamamanız sizin elinizde. Sizin bileceğiniz iş. Bence tutar gibime geliyor. Benim çok hoşuma gitti maçlar. Büyük ihtimal tutar ya. Parayı buluruz bu akşam. Hadi bakalım.